Ben tahtayı tutuyorum. Biraz daha da... Ya ben teki kuyruğunu sık gibi hissedin. İçeride sesini de bir daha gelmesin. Bir bir Erzurum istiyor. Tamam gel üstadım gel. Ben de ondan gel, adım, gel oradan, alsın. Gel buraya. Sık olun. Gel. 60 yaşındaki yaralı vatandaşımız şu anda ekipler tarafından çıkarılmaya çalışılıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi Polis Özel Harekat, Jandarma, Erzurum Afbat diğer sivil kuruluşlarından arama kurtarma ekipleri içeride ki yaralıya müdahale ediyor. Kunkeci arkadaşlarımız şu anda gerekli müdahaleyi yaptılar. Birazdan yaralı vatandaşımız dışarıya alınacak. Evet. Ara attı boşalt. boşalt. Evet. Boşalt. Arkadaşlar Arkadaşlar kıpırdamayın yukarıdakiler. Boşaltalım arayı, boşaltalım. Üstünü örtmeden çekmeyin. Ya kapa açık alır kardeşim bak. Özel bir durumda çıkacak insan. Tamam bak bir özel durumda çıkacak. Bir üstünü örtsünler öyle başla. Değil mi? Evet. Aydınlatma ihtiyacı yok arkadaşlar. Aydınlatma ihtiyacı yok. Yaklaşmayın. Abi. Evet, koridoru aç, koridoru. Evet, ol çıkıyoruz. Hadi, hadi. Evet. Tamam, Hı -hı -hı. tamam Sessiz. Evet arkadaşlar. Hı -hı. Hadi Hop. Evet, evet arkadaşlar şey evet. çıkarken sadece destek Çok. olun. Hadi Bak kendi ayaklarınızla. Evet koridoru sıkı tut. Koridoru sıkı tut. Evet. Orada en geniş ne país, tamam. Tamam, ben buradayım. Evet koridora. Ah, evet sakin sakin. şey yok sakin. sakin. Evet, Dostum,